Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoya, yeni bir P U B G Mobile videosuna. Bugün sizlerle birlikte Erangel'da One Man Squad bir gameplay videosu çıkarttık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, hemen videoya geçelim. Let's go. Oy gelin babacığım, gelin, hepiniz gelin. Ama silahım olmayacak ve öleceğim. Ee, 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 ee. Öldüm öldüm öldüm. Puh, puh. La öleceğim mi? Ha, iyi ki silah almadı ha. Geliyor. Kuş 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 kuş. Vahit, Vahit. Lobiye selam. Çatışmaya devam. Aga be Vahit, bu ne Vahit? Sana yakışıyor mu bu? Alacaksın buradan Vahit D P'yi. Sonra bak orada baygın göreceksin, onu oynayacaksın. O zaman lafın kısası gidip öleceksin yani abi. Ne öyle oynayacağım mı ya oyunu? Bak Vahit, bu yerdeki kill'i her zaman çalacaksın. Vahit. Vahit'cim bak arkamdan ses geliyor. Vahit'in ölüsüyle konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ölüsü. Yürü lan lobiye. Hadi hadi hadi. Yat aşağı aslanım. Kaskım yoktu lan, yazıklar olsun. Senin oynayacağın oyna ben. Oynayacağın oyna ben. Ya bir kere K N T bulayım ya. Bık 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 ya. Benim Vahid'im ne yapıyor acaba ya? Kim o bot taklidi yapan? Gördüm. Hı hı. Nereye Aa ama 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 olmaz ki bu. Öyle olmaz ki be.
Ya kankam işte ses kasıyorum diyelim. Tamam mı? Bana öyle raşlanmaz. Aa bakayım. Allah'ım K N T'si olsun Allah'ım. Allah'ım lan aç şunu. Aa chat K N T'si var. Vay chat K N T'si var. Adam bitti de burada bir yerden biri koşuyordu, eminim ona. Neredesin oğlum? Adam şuradan koşmaya bir başladı.
Marked a location.
Atletizme yazdıralım ya koşuyor. Aa, aa, aa. Geldiğim yerden ateş sesi geliyor. Nereye? Nereye? Kör olmadım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledecek. Sen kırmızı şortlu. Gel buraya.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Ne istiyorsun orayı, niye? Oh! Ay! Nereden çıktın lan? Oğlum Allah senin belanı vermesin, amin. Ulan bas şunu bas. Tövbe estağfurullah, tövbe bismillah ya Rabbim. Evinize kardeşim, hop. O nereye? Gördüm seni, gördüm. Sakin ol lan. Ya sıkma yavaş. on kilim varmış lan. Ne var aldım bu kadar kilim? Hayır hayır. Adam bana çok sinirlendi, çok sinirlendi bana. Lan dedi senin dedi, ben dedi yakalayayım dedi. O zaman dedi seninle görüşeceğiz. Ama ben onunla görüşeceğim aslanım. Abi bir şey diyeyim mi? Canımı burnumda hissettim bak. Canımı bildiğim burnumda hissettim. Bu arada şu adam ben bir oynayayım ya. Kimin sıkıntısı neymiş? Orada mıydı adam?
Oo kanki. Der der gitme gitme, gel gel. Bekle oğlum biz seninle. <laughs> Ben sen çok hareketlisin, seni vurayım dedim ya, vallahi yapacak bir şey yok. Ama çok iyi oynadım be. Hayır şuradaki adam önüme bir anda bir çıktı.
Marked a location.
Bak harbiyim çok kötü korktum. Almadım ben sesini. Hani alsam yine vururum tamam. Allah'ım ya Rabbim, güzel ya Rabbim, bir A V M versin bana. Ben de win alayım bu oyunu he he. Bu arada hala buraya kadar izliyorsunuz diyeceğim. O bana mı geliyor? Bak yoksa ben mi yanlış? Aman lan dur, kar doksan sekizim var onun niye? Ne yapıyorum burada ben yolun ortasında? Buradayım oğlum. Ah! La oğlum. Abi çıldıracağım bugün ya. Vallahi bugün korkudan var ya ölüyorum ya. Vallahi yapmayın arkadaşlar. Nasıl baydım lan ben o adamı? Atacağım mı polis mi çağırayım diyecektim de attı, tamam. Lan. Karşıya mı attı o? O araba varmış. Selamünaleyküm. Nasıl yol bak o nasıl yattı o? Yapmayın abi bak işte yapmayın ha, öldün. Bak zaten az önceki videoda öldüm o şeye. Yılanlara. Bu sefer çıldırırım. Harbi çığlık atarım, bağırırım. Ah. O adamı gördünüz mü? Bekle vuracağım ona.
Tut. Tuttun mu? Tutmadın mı? Kanetesi vardı onun. Bas hemen abi. Bas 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 bas. Kar doksan sekiz vardı adamın sırtında gördüm. Allah kaç. Senin canın bomba çekmiş kanka. Seni bombaya patlatacağım. Yeriniz nerede lan? Alan geliyor, hadi gel gel. Sen de öleceksin işte. Lan kaç kaldı ki orada? Bir vurdum lan. Nerede? Abi bir tane daha yedi. Gülümse. Ulan vurmuyormuş lan. Adamı gördüm galiba. Ama abi kim bu acaba ya, dur bakayım. Ama ben inanmıyorum, bu bence hain ya. Bakayım abi, Türk değilse vururum. Selamünaleyküm. Hello. Thank you, thank you, thank you. Beni duyuyor musun? Türk sen bir kere zıpla. Türk sen bir kere zıpla. Türk değil misin? Kıyamam lan ben sana. Gel gel. Come here, come here, gel. Silah, silahını al, silahını al. Ee, silahını al gel, silahını al gel. Tamam tamam, ben de seni seviyorum. Silahını al gel. Gördüm onu.
Oy. Tactics modon. Arkadaşı varmış. Sağlık olsun ya. Sağlık olsun ya. Neyse arkadaşlar, yirmi üç kilimiz, iki bin yedi yüz doksan dört hasarımız var. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben ne dedim lan az önce? Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.